Selamlar millet. N B A iki K on dokuzda karşımıza bir hile gelmişti hatırlıyorsanız. O hileyle bu zamana kadar iki maç yaptık. İlk maçta fark attık. İkinci maçta diğer hile arkadaşlarıyla birlikte geldi ve Ömer'in son saniye basketiyle o maçı da kazanmıştık. Bugün yine Rec Center'da oyun oynuyorduk ve o hile karşımıza öyle bir geldi ki dört hile ama bir tanesi benim hayatımda gördüğüm en komik, en garip ve en farklı hileydi. Birinci ve ikinci maçta neler olduğunu çok küçük bir şekilde hatırlatıp ondan sonra direkt videoya geçiyorum. Bu videoda sonradan seslendirme yok. Maç esnasındaki konuşmalarımızı kaydettim. Onları size izleteceğim. Çok güleceksiniz eminim. İyi seyirler. Bu adamda ne hilesi? Tamamen oyuncu koltuğu ve ışıklı mışıklı oyuncu joystick'i vardır diye düşündüm. Şimdi yapacağına bakın.
Ne? Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum?
Ay, ay, ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay.
O gün gelen ve hile olan adam geldi ve bu sefer tek başına değildi. Bizim çocuğu tek başına yakalayıp yenmişsiniz. Bir kere daha biz de onunla beraberken maç yapmak isteriz. Rövanş yazıp soru işareti koymuş. Yani ne?
O sende pick and roll, pick and roll, pick and roll. Aa, güzel deneme.
Boşum.
Aa!
Hadi bakayım oğlum.
Zero I Q.
De çıkmaya başladı bir dahaki hücuma.
İlk şart mümkün değil lan. Hell no.
Mümkün değil.
Lazım.
S**tirin gidin lan buradan.
İki numara hile bu arada, haberiniz olsun.
Evet, YouTube'a merhaba deyin.
<laughs> Bu ne?
Abi.
Oğlum bu ne, adam götten kafa mı derler, ne derler?
Premium'a çıkarmış herhalde şeyi.
Ben Allah'tan P G'leri çöp, ben hallederim bu maçı da. Oğlum bu...
Abi.
Ne oldu? Tuvaletteydim, yeni geldim.
Ananı sikeyim.
Kaydı.
Ananı sikeyim. Sinirlerim bozuldu gece.
Çok merak ettim lan.
Bu ne oğlum?
Sırtı dönük mü savunuyor anlamadım abi.
Böcek gibi amına koydum.
Oğlum. Mutasyon geçirmiş.
Abi yeter ya.
Şutu nasıl atıyor, ben çok merak ettim şu an ya.
Kanka bu ne?
Neyse şunları yenelim ya.
Oğlum gülmek istemiyorum, sinirim gevşedi lan.
Çok merak ettim ya.
Oğlum Bildiğin mutant geçirmiş, böyle felaket bir şey.
Kanka. Muratcan hani böyle YouTube'da clickbaitler olur ya, daha önce böylesini hiç görmediniz falan.
Harbi görmedik yani.
Bu clickbait değil kanka, bunu
Evet, ne yapalım bunları?
Oo. Nasıl?
Oh.
Oğlum ceb- cebinden kolunu çıkarıyor.
Ben Limitless'da duracağım yine ya.
Ömer yaz. <clears throat> Ömer bu adamlara buzzer attı işte. Game winner attı, bayağı efsane olduğu maç. Oğlum ne <laughs> Ne oldu?
Charging mi ya?
Lol.
Çarşı. <laughs>
İşte savunuyorlar.
Oğlum bu adam ekstra hile lan. Normal hile de değil yani hareketleri.
Evet evet. Oğlum adam şortundan kafasını çıkarmış.
Kanka beş yüz overall olanlardan bunlar işte.
Aynen yüz doksan'a falan koşuyor. iki yüze koşuyor.
Eray senden bir şey istiyorum. Lütfen şunu şey yapsana.
Girmez girmez.
Posterlesene Blowby'la.
<laughs>
Oha!
Abi bu ne gerçekten?
Kendini
Bir şeyi var, string'i var bunun.
Allahu Ekber Allah.
Tam adı herhalde diyecektim ya.
Böceğe karşı oynuyoruz resmen ya.
Kanka orta sahada şeyde.
Ribanda bak, ribanda hareketlere bak, görüyor musun?
Baba baba. Kendi, kendi kendine bul oluyor.
Çaldı mı çaldık, güzel.
Bu ne oğlum? Böcek gibi her yerde de adamlar.
Hadi. Oh helal. İlmi bekle, göreceğim seni.
Üç kişi savunuyorlar.
Yeşil.
Ee, zonu yapalım.
Bak ben ortadayım. üç iki yapalım.
Ben sağ öndeyim.
Aynen üç iki yapalım. Fo diğer tarafıma geçsene aynen.
Eray sağa geç kanka sen.
Güzel. Adamlar <clears throat> adamlar potaya şeye sahaya sığmıyorlar lan.
Ah, Allah korusun.
Sağ arkaya mı?
Fo bekle abi. Çok baitliyor. Güzel şut.
Evet.
Helal. Aldık. O!
Oha!
<laughs>
Burnundan aldı topu.
Oğlum çok çok pis hile lan bu adam.
Kanka sakin sakin sakin. Hayır uzun kanka uzun pas atmayın.
Tamam.
<laughs> Koşuşa bak arkadan, Allah belanı versin seni.
<laughs>
Abi gerçekten.
Abi o nasıl sayı?
Bunlar girmiyordu bu arada önceden hileleri.
Evet evet bu ve
Bunu da atıyor artık.
Aga bu teleport diyormuş ya.
eskiden bu kadar hızlı da değildi kanka eskiden. Sana bir dakika invi kat etsin kanka aynı durumda. Olmadı free ikimiz var ya.
Tamam.
<clears throat> Ha.
Benim hatam ya.
Güzel.
Güzel.
Eyvah, let's go.
Bana yap.
Aa, o bir de top bizde değil mi bundan sonra?
Invin'in adam kendini kontrol edemiyor ya.
Helal.
Ben boşum.
Güzel.
Helal.
Doğru ya, invi'yi çok boş bırakıyorlar.
Aha.
Aha çıktı benim adam, let's go.
Bot oldu.
Ee, ben bota karşı oynarım. Ama beni birebir bırakmanız lazım.
Oraya.
Five out açın. Tamamen git benden Eray, böyle sağ taraf uzağa gidebildiğin kadar git. İçeri kat et gerekirse.
Benim adam sana geliyor.
Yeşil.
Ne?
Onun avradını.
Adam gerçekten teleport oluyor ya.
N P N P bak dediğim gibi Five
Bak.
Ay geliyorum dur.
oturursak birimiz boşa çıkar mutlaka.
Girmeyecek. Oo.
Kanka bu da hile, bu da hile. Bu adam da.
Hile hile.
Ağzının ortasından at.
Bu en kral hilecileri yani.
<clears throat> Evet evet o, o biraz biliyor hatta oyunu. Ne oluyor abi?
Götten bacaklı sıkıntı bu sefer ya.
Şuna baksana.
Adamlar ya.
Yeşil.
Helal.
Eray içeri girsene. Hadi. Ey.
Güzel.
Ey.
Güzel.
Alper hatırlıyor musun? Rebound için Fatih falan salmıştık yani.
<clears throat>
Rebound sıkıntı ya. Şey de olabilir.
Evet evet.
Ee, Eray veya porta altındaki kimse dışarıya çıksın tekrar. Çünkü adamlar her türlü rebound'ı alıp bu adamı atıyor.
Doğru doğru ya.
Yani rebound biraz.
Kanka rebound istesek de alamıyoruz. Evet o yüzden şey yapmayın olur mu?
Dışarıdakilere de.
Rebound'dan sonra hemen böyle fast break'e çıkılır ya normalde. Etrafından gidin kanka. Gitsene. Sa- sol tarafa git.
Ruffles kazanmış göt ya.
Tabii tabii. Çok ihtiyacı var ya.
Ben sağdayım o zaman.
Oğlum gerçekten aptal herifler ya.
Takeover'ım var.
Kanka be.
Abi Smash'tan sonra bir de yerin altına giriyor bu.
Evet evet yani benim buna yapabileceğim en ufak bir şey yok. Ömer yazdım.
Şimdi boş.
Yeşilmiş.
Boşum.
Of.
Aa, nasıl light'lı lan?
Neydi? Nasıl lightly mi? <laughs> Sence sormamız gereken soru bu mu şu an? Güzel.
Onu.
O ne abi?
O ne abi? O ne?
Kanka gör.
Ne?
O ne abi?
Airball atmışlardı bunu en son.
Kanka
Kanka iki pota üstüne hayatı çocuk.
good shot contest <laughs> veriyor ama yani
Takeover'ım bitmek üzere de dur bakayım ne yapacak bu.
bir pas daha olabilirdi.
Yeşil.
Helal lan.
Helal lan.
Adamsın lan.
Big shot.
Bak buraya beş kişi savunmaya başladı.
Yeşil of. Limitless. Tamam ya beni bir ve bir bota salarlarsa ben hallederim.
Almazlarsa da biz kendi aramızda bölüşürüz. Helal.
Justin.
Emi oldu ve Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Allah geri çektiler animasyonuna.
Onun.
Bu adam geldi şimdi bana amına koyayım. Şu oğlum.
Güzel şut.
Helal lan.
Let's go abi, yanıyorum. Bak şu an botu yok ederim.
Daha geçiyorum. Ha orada mısın? Tamam tamam Mert kal.
Yok, aynısına geçelim bence, onu tutamıyorlar. İçeri içeri içeri.
Bileklerini mi kırdım ben az önce öyle?
Bravo.
Tam
Ben
Kaydı değil mi?
göremedim ya.
görmedim kanka ya.
Mert kanka sen şey yapalım. Her zamanki yerimize oturalım biraz.
O ne?
Na?
Tamam.
Ne?
Tamam ben sola geçiyorum.
Ömer git.
Pot altına gideceğim.
Boş. Of.
Çok güzel.
Hadi lan son beş dakika dört sayı öndeyiz. Let's go. Hadi abi.
Savunmada hadi.
Baba savu üç yemiyor.
Otur sonra, otur sonra.
Bu adama dikkat. Allah'tan.
Müzik.
Köşe. Ah.
Aa.
Yazdım. Çok güzel şut. Helal. Bak rebound alan direkt dışarı pas veriyor, tamam mı?
Aynen aynen.
Onlara dikkat edelim. Ya direkt dışarı çıkarıyor adam. Hiç tamamlama gibi bir şey yok. Anladım.
Hadi be.
Tam sana verecektim de.
Aynen aynen.
Kanka biraz daha uzakta dursana benden. Hafif böyle çok az, biraz daha köşeye doğru. Yeşil.
Helal.
Hani o bana geldiğinde sana pas atabileyim yani.
Anladım.
O uzaklıkta kalırsan.
Kanka şöyle de yapabiliriz.
Çok hızlı adam.
İçten sayıya izin verebiliriz. Yani üç biraz daha sıkıntı çünkü.
Evet evet. Yazdım. Hadi oğlum. Yeah.
Helal be.
Kanka herkes üç savunsa ya ya. Allah'ın hakkı üç.
Ya üç, üçlü zon yeter zaten. Savunmaya da.
Bu bot.
Hadi be. Ay, çok
Dışa dikkat sadece.
Helal be.
güzel.
Dışa dikkat sadece abi. İçeriği boş verin.
Aynen aynen. İyi dedin kral.
Şimdi maçın en kritik dakikalarındayız. E birinin çıkıp sorumluluk alması lazım.
Bryant drills a three-pointer.
Şu bir.
Makes. That's disheartening. Tries it again. Does it again. Back-to-back threes for Kobe Bryant.
Atın.
Yok artık. Kanka üçe dikkat.
Üçte kal, üçte kal, üçte kal.
üç, üçte kal aynen. Girmez lan.
Girmez girmez girmez.
Girmez artık. üçte kal. Of
Al abi devam.
Helal işte bu.
be süper.
Ya. Hızlı geldi.
Buna üçüne dikkat.
Sana geliyordu, gördün değil mi? Devam devam.
üçe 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 üçe.
üçe savun.
üçe üçe.
üçe savun.
Bot atamaz.
Bot lan. üç köşe köşe.
Devam üç üç devam.
Köşe üç.
Ben de ben de bu.
Faul yaptım.
Güzel faul abi. Darma duman olmuştu. Kal ya.
Bak şöyle şimdi yirmi dört saniye biraz harcıyorum, tamam mı? Bota ankle breaker yapıp Eray sana cut pası vereceğim.
Ben fake cut yapıp duruyorum bu sırada atmayacağını an atmasın diye adam.
Tamam.
Ama şu an çok önümde duruyor ya.
Gel Ömer. Güzel.
Güzel.
Bir mola alalım mı? Mola yani.
Olur olur.
Bota değilim.
Gel kanka tekrar. Süper.
Alper.
Yazdım, yazdım. Hadi oğlum. Ah be.
Nasıl sikeyim?
Dikkat, üçe dikkat. Hadi. Lan girme.
Tamam, iki, iki yedik, iki yedik, iki yedik, tamam.
Güzel. Ömer maç kazanabiliriz lan. Oğlum kafayı yeriz.
Oynayalım mı?
Bak Ömer kafayı yeriz. Duyuyor musun bak?
İkinci maçı son saniyede kazanmıştık ve bu maçı da son saniyede kazanma şansımız vardı. Aklıma direkt şu geldi. Oyunun başından beri beni yemliyorlar ve ben de o yemleri yemeden rahatlıkla asist ve sayı yapabiliyorum. Yani beni yemleyeceklerini biliyordum.
Fo bekle abi. Çok baitliyor. Ben bir normal I S O alayım. Tamam mı? Kanka bana güveniyor musunuz? Onu bir sorayım size.
Evet evet.
Bir normal five out oynayalım. Gel abi bana. Normal five out'a geçin. Kanka çok baitlediler. Ömer hazır ol şuta.
They do have a timeout. Decide not to use it. Curry, way downtown.
Aynen gel. Hadi oğlum.
Bang!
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 Ömer!
Oh, what a shot from Curry!
His name is Ömer motherfuckers once again.
Aa, bak bir nokta iki saniye önce bir nokta sekizdi kanka.
<laughs> Hadi. Kanka hadi.
Allah rızası iki yiyebilir bak, iki
Hadi hadi.
Beyler ne olur.
yiyebiliriz.
Ne olur üç yemeyelim.
Ne olur.
üç, üç, üç. Savun, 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 savun.
Tripe dikkat, tripe dikkat.
Köşe, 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 köşe.
İki, ikilik girmez hadi.
Köşe.
Yes be! Yes be! Ömer! Ömer sarılmak istiyorum sana. Bir kere daha.
Böyle yeşil attı ben de oğlum. Sesi gelmedi mi? Yeşil dedim.
Big man.
Aha.
Bu gidiş o kadar uzun sürdü ki ananı sikeyim.
Arkadaş. Aynı olay lan, aynısı oldu.
Ömer. Big time players makes big time plays. Amına koyayım.
Ah.
<laughs> Oğlum ayağa kalktım lan, evde oynuyorum lan şu an.
Abi bağıramıyorum şu an. Ananı sikeyim.
Oğlum video serisi oldu lan Ömer. Öncekinde de buzzer atmıştın.
Oğlum. Bak gene aynı berabereyken gene attım, bir nokta sekiz saniye vardı. Gene aynı pozisyon bir nokta iki saniyede gene.
<laughs> Ha
<laughs>
Amına koduklarım.
fucking.
Sen var ya dedin ya aynısı olabilir de yemin ediyorum elim titredi ya. Allah'ım.
Kanka bak bir şey söyleyeyim mi?
Hocam benim de iki hile iki kontağım var.
Of.
Daha kaç gerçi üç dört hafta önce aynı şekilde yendik bunları.
Bak quit attılar. Bak bak quit attılar.
Ah.
Ben bunun üzerine gider o videoyu izlerim bir daha ya.